Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a yeni güncelleme geldi, ona bakacağız. Arkadaşlar, Brawl Stars'a yeni karakter geldi. Şu anda önümde görüyorsunuz. Ee, efsanevi geldi. Ee, şimdi bunun bir şey, şimdi kenarda yazanı okuyacağım. Ama kendi bildi bile ateşi çok sever. Etrafındaki şeyleri ateşe vermek ve kendisine saldıran düşmanlara sıcak bir karşılama hazırlamak için en büyük tutkusudur. Şimdi arkadaşlar bunu deneyeceğim. Nasıl olduğunu göreceğim. Ben gördüm zaten, size e, size göstereceğim. Bakın süper. Bakın böyle ultisini göreceksiniz şimdi. Böyle öldürdüm. Neredeyse istediği kadar sıkabiliyor arkadaşlar. Hatta ben şuraya orta deneyeceğim, kaç saniyede öldüreceğim. Biraz olsun. Biraz olsun. Neredeyse istediği kadar vurabiliyor. Neyse. Bu böyle bir karakter arkadaşlar. Şimdi böyle gösterdiğiniz yere sıkıyor. Böyle kendiniz böyle şey yapmaya gerek yok. Hatta şuraya atsam ne olur? Evet, öldürdüm. Ama ve çok hızlı bir karakter.
Ne olsun? Ee, şimdi son vuruşum geldi. Neyse arkadaşlar, bu Amber böyle bir şeymiş. Şimdi Hı? Bir dakika. Mom. Evet arkadaşlar, burada dondurmam lazım. Evet arkadaşlar, size bir tane daha göstereceğim. Annem az önce yemeğe çağırdı, o yüzden Ee, böyle videoyu dondurdum. Bakın Rosa'nın şey değişmiş arkadaşlar, artık böyle.
Time to take care of the weeds.
İlk defa görüyorum.
I guess you
Şimdi ben bunlara da bakacağım değişen var mı diye.
Never too old to be a bit
Size göstereceğim. Tekrardan videoyu donduruyorum. Evet arkadaşlar, bir tane daha buldum öyle. Bakın Piper'ınki değişmiş arkadaşlar. Şimdi
Come to mama.
böyle bakalım.
Sweet nectar.
Bir dakika. Tamam tamam.
Ahoy, mateys. That's gotta hurt. Out of my way, jabroni.
Böyle.
You wanna brawl? Move those feet to the boombox beat. I've got a short fuse. Ah! Game not over.
Ha tamam. Ee, bu arada arkadaşlar maksimum onuncu seviye yaptım.
Max energy!
Böyle yıldız gücü de çıktı.
Three, two, one, blast off!
Sadece aksesuarı kaldı. Ama Rosa'nınki en iyisi bence.
Rosa is my name, botany's my game.
Aynen, Rosa'nınki çok güzel olmuş. Herkes de oynuyor maşallah ya.
Şu, ya, şu kulübüme de geri katılayım da. Hadi ya. Ha, katıl. Gönder. Ha. Attım işte, kabul ederlerse etmişlerdir. Vay kulübe katıl. Ha, git ya. Kulüpte galiba hiç kimse yok. Yazdıklarım çıkmıyor. Neyse. Hmm. Kabul et. Kabul et. İnşallah kabul eder. Ya üf, gel buraya. Of. Senin de ya.
This is so
Ya bu ne ya? Çok güzel.
Nice piece of work. Woohoo! Firestarter!
Bu ne ya? Abi efsane ya. Bu ne? Aa, bunlardan da değişmiş olabilir. Bende yok ama.
Hello.
Ha.
Mister Bat wants to play.
Yok, değişmemiş. Tahminim.
You got roasted. Yikes! Haha, you got roasted. Yikes! Nature. Batter up.
Neyse. Bu arada arkadaşlar şimdi size bir şey... Evet arkadaşlar, böyle videolarımız da gelecek böyle. Ben kameradan çekeceğim. Şu an tabletten yüzümü göremiyorsunuz ama bir dakika. Görüyor musunuz? Evet, gözüküyorum. Neyse. Şimdi kapatayım. Brawl Stars'a göre deneyeyim ben. Geldim. Buradan uzun zamandır oynamadığım bir karakteri alacağım. O da Tick. Bir dakika. Hayır. Çıkmak istemiyorum.
Ya hiç kimse beni katıl katılmıyor. Bu arada arkadaşlar e, yeni güncellemeyle birlikte kendi e, kendi haritamızı oluşturabiliyoruz. E, büyük bir ihtimal haritaya girince anlayacaksınızdır. Ben şuradan birini ise katacağım. Bakayım böyle bende olan birini. Ha. Leon Kral diye birisi oynuyor. İnşallah kabul eder. Oh. Ayağımı çıtlattım ya. Neyse. Ya kabul etsen şaşarım kardeşim. Hmm, neyse. Ay yanlışlıkla girdim ya. Bu ne? Neyse ben size bir dakika. Haritamı seçmeyi unutmuşum ya. Ay zaten internet kastı, çıkayım. Ya. Bir de kasıyor. Hı. Neyse arkadaşlar ya. Birisi olsa şimdi e, atacağım. Aa. Hadi hadi. Ben ya. Ya. Oha, bunun bana da hepsini atacağım, hepsini. Aa. Çıldıracağım. Bu gelecek çünkü bu bu aptal. Bu adam aptaldır. C R yedi mi? Ya öf, bu adamlar da zaten oynamayı bilmiyor. Şimdi size Rosa'mı göstererek bitireyim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Ee, lütfen kanalıma beğenmeyi ve abone lütfen. Abone. Abone. Bakın abone diyorum. Abone. <laughs> Lütfen. Abone. Like, bir dakika. Uzaklaştırayım. Like.
Tamam mı? Anlaştık mı? Yorumlarda göreceğim ben onları. Tamam mı? Bir dakika. Size şimdi ana sınıfından kalma resmim. Çok aptal değil mi? Aynen. Burada da böyleyim. Neyse arkadaşlar ya. Lütfen like. Bir dakika. Kameradan görüyorsunuz aynadan. Like. Abone. Tamam mı? Tamam. Anlaştık.